getiriyorsun? Ne lan bu fiyat? Ne yapayım kral? Vergiler. Ulan grama yatırım yapıp zarar edeceğime yağa yatırım yapsaydım Arnavutköy'de villa almıştık şimdiye kadar. Kardeşim ben sana PlayStation 5 ver dedim. Dükkanın satışını neden yapıyorsun? Beyefendi fiyatın yarısı vergi. Bizlik bir durum yok.
İzlendi, ben izlemedim.
Yalan oldu FIFA 21. Yine YouTube'dan oyun videosu izleyeceğiz. Video izlemeniz için size lazım olan telefona harika bir kampanya yaptık. Ne yaptınız? Zam yapmadık. Kardeşim sen yanlış anladın. Ben ev satın almayacağım. Kiralık istiyorum. Dostum fiyat böyle. Zaten para bize değil devlete gidiyor. Emlak vergisi, kira gelir vergisi derken cepte para kalmıyor ki. Peki bu evin ahırı falan yok mu? Yoksa bu güzelim evde hayvan mı besleyeceksin? <laughs> Yok. Merak ettiğim. Bu evi bu fiyata tutan inek nerede yatacak? Sayın üstadım, kazandığım paradan daha fazla vergi cezası yedin de ne demek?
Evler aşırı pahalandı bu arada ya. Gerçekten evler o kadar pahalı ki arkadaşlar. Yani hele büyük, ya İstanbul'a taşınmayı düşün biliyorsunuz artık zaten de. İstanbul'daki evlere bakıyorum bu aralar. Ne yap, Fatih'e falan gideceğim ben, haberiniz olsun ya. <laughs> Fatih Gobır amık.
Faiziyle birlikte böyle dostum. İyi de ben bu parayı nasıl ödeyeceğim? Yapılandırma yapabiliriz. Ödeme yöntemi nasıl olacak? Nakit veya kart? Üçüncü seçenekle ödeyebiliyor muyuz?
Hangi ilçeyi düşünüyorsun?
Vergi.
Maltepe tarafını düşünüyorum. Ya Maltepe ve bir tık daha böyle etrafı gibi. Şeye doğru, sahile doğru. Ya öyle gibi duruyor şu an. Zade'nin orası. Aynen öyle. Ya hepimiz yakın yerde olalım diye yani. Yoksa gider Fatih'te otururum. Kankilerle takılırız. İrticacı reislerle. Beraber tekke yemekke gideriz. <laughs> Zaviye maviye.
Çoğunuzun gece kabusu olan ve ondan kurtulmak için BİM'de fiş toplayıp illegal olarak fatura satın aldığı ve kimilerine göre harika, kimilerine göre berbat olan bu buluşa merhaba deyin Sayın Kayaalp izleyicileri. Yusuf Kayaalp Medya Kuruluşu'nun da kurumlar vergisi ve KDV ile başı dertte sayın dostlarım. Bunun için bize fiş değil, like ve abone gerekiyor. Bunu da ekstra beyan etmek isterim. Zaten esnaflıktan çıkıp holding statüsüne ulaştığımız zaman vergi borçlarımız otomatik olarak siliniyor. Çaktırmayın. Umarım vergi kaçırmayı düşünmüyorsundur evlat. Estağfurullah üstadım. Yok öyle bir niyetimiz. İbret alacak çok şey var.
Ne oldu, vergi borcu mu gelmiş arkadaşa?
Ha vergiyi duymayanlar ya da umursamayanlar da kusura bakmasın ama onu sikke sikke ödüyorsunuz dostlarım.
Evet.
Madeni paradan bahsediyorum. Lütfen fesat düşünmeyin. Görünüşe göre vergi kimilerinin sevinci, kimilerinin yağlı copu. Peki ya vergi sizin neyiniz oluyor? Ben size verginin resmi olarak açılımını
Vergi bizim kocamız. <laughs> Hadi biz bunu kabul ettik. Amenna.
Hızlı bir şekilde anlatayım. Vergi kamu hizmetlerine, siyasilerin cebine ve ailesine harcanmak üzere devletin yerel yönetimlerinin yasalara göre doğrudan doğruya, yani direkt tecavüz ya da kimi maddelerin hizmetlerin fiyatları üstüne ekleyerek gizli taciz yoluyla yurttaşlardan topladığı paradır. Ha, vergi sadece Türkiye'ye özgü bir şey değil dostlarım, bu konuda yanılmayalım lütfen. Vergi insanoğlu hayatına başladığı andan itibaren var olan lanet bir şey.
Oo, bu kral liberal galiba.
Ama Türkiye vergiye özgü bir ülke ve bunun dışında Türkiye gibi muamma ülkelere özgü bir şey istiyorsanız işte size verginin vergisi. Bu kavramın bir Türk bilim adamı tarafından ortaya atıldığını biliyor muydunuz vergi mağduru millet? Büyük oyun artık bozuldu. Şimdi çok çok önemli bir bilgi. İşi bu ana kadar trole vuruyorsanız gençler, sizlere kötü bir haberim var. Eğer gecesinde 1,5 porsiyon kokoreç gömmüş, üstüne bol tereyağlı kaymaklı künefe gömmüş, mideyi çöp bidonuna çevirmiş ve bütün bu nimetlerden kurtulmak için tuvaletin yolunu
Nasıl çekti lan? Kulum Culumsi ciddi submodu açalım, bir hoş geldin diyelim. Clamsy 1500 kişiyle bizi hostlamış. İrem çok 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 teşekkür ederim. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Canımsın. İrem'den gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Burası dünyanın en güzel ve yakışıklı insanlarının toplandığı gizli bir tekke. Biz de vergiler bize nasıl giriyor diye bakıyorduk. <clears throat> Zade Maltepe'nin oralara mı taşındı? Çete söylemiş herhalde, Chat Zade oralarda falan diyor. Ben de oralarda bakıyorum inşallah. Bir ay içinde falan taşınabilirim ya. Bakalım. Taşınırsam Zade'ye giderim, derim ki hadi beraber yayın açalım. Sedat Gil de gelecek zaten İstanbul'a sanırım. Yakın bir zamanda. <clears throat> Bütün Rekits, Ahmet abi dışında bütün Rekits İstanbul'a toplanıyor gibi. Rekits House yok mu? Hayır, yok. Eren abi ev bulsun, sen onun eve kon. Eren şeyde oturuyor oğlum, dağda oturuyor amına koyayım. Bolu Bey gibi. <laughs> Ya hayır, evinin yeri güzel. Evi çok iyi bu arada Eren'in. Ama Beylikdüzü'nde oturuyor yani. O yüzden sıkıntı bir tık. Her yere uzak. Ya ben şimdiye kadar İstanbul'u çok bilmiyordum. Bu İstanbul'a gittiğimizde Rekits'le şeyde kaldım ben. Eren'in evinde kaldım ve Beylikdüzü'nün neden böyle anıldığını anladım. Yani kötü bir yer değil. Kesinlikle değil. Hatta kendi içinde iyi bir yer ama bir yere gitmek için yani gerçekten bayağı şehirler arası yol gibi yol gidiyorsun. Depremi ne yapacaksın? Ölürüz en fazla, ne yapalım? Yapacak bir şey yok kardeş yani. Ya İstanbul'a taşınmayacaksın. <clears throat> Taşınırsan da kabul edeceksin. Ölmeyi, yapacak bir şey yok. Ben ölmeyi kabul ediyorum. <laughs> Hadi bakalım. Ya işler orada, markalar orada, arkadaşlarım orada.
Gop'a git. İzmir'de de tabii ki deprem oluyor da yani bu kadar değil. Ne markası, senin sponsorun yok ki. Öncelikle Allah belanı vermesin. Her seferinde bunu hatırlatmak zorunda mısınız ya? <laughs> Haha, sponsorun yok. <laughs> Sana neden para gelecek salak? Belki olur, gideriz oraya, derim abi bir çay içelim sizle, bana bir sponsor olun. Adam da der ki aa tabii ki tabii ya niye olmasın ya aha falan der ve olur belki de. <clears throat>
Tutmuşsanız ve hacetinizi bitirdikten sonra işlemi bitirmek için çeşmeyi açmışsanız sizlere çok kötü bir haberim var.
Baba, İzmir'de CHP'nin oyu çok, sırf İstanbul'da CHP'yi oy atmak için geliyor. Büyük oyunu çözdüm.
Hayır hayır, ishal olmadınız. Daha kötü bir haber. Hayır dostlarım, kanalizasyon boruları tıkanmadı. İSKİ'yle de bir problem yaşamayacaksınız. Rahat olun diyorum. Kötü olan haber şu. Bütün bunları düşünürken açtığınız musluktan boşa akan su için devlete tamı tamına 5 ayrı vergi ödüyorsunuz. Yani o giderden 5 ayrı vergi akıyor. Bunu engellemeyi mi düşünüyorsunuz? Saçmalamayın lan. Prostat hastası olmaktan kötü olamaz vergi ödemek. Bu yüzden aklınızdaki o acınası ve iğrenç fikri unutun. Değmez oğlum, değmez. Siz bir Avrupalı veya Amerikalı değilsiniz. Bunu unutmayın. Sadece çok affedersiniz ama sıçarken vergi ödemiyorsunuz. Hayatınızın her alanında vergi ödüyorsunuz. Günümüz vergi sistemi biraz boka
Ya bizde şimdi ayrıca normal bir bizim ödediğimiz vergiler var. Bir de bizde dolaylı vergiler aşırı fazla. Yani mesela her ülkede vergi var ama ürün vergileri bizde yani böyle Allah katında falan. Vergi sayımız da fazla. Yani o yüzden böyle oturuyoruz, izliyoruz.
sarmış olabilir. Bunun için bize bir sebep göster diyen siz değerli dostlarıma 100 bin liralık bir aracın fiyatının vergilerle yaklaşık 400 bin lira olduğunu söylemem yeterli midir? Ha kendinize bir yat alacaksınız, o zaman şanslısınız. Çünkü onda ÖTV denen illet yok.
ÖTV yok.
Ne?
Evet, yat özel tüketim vergisi özel tüketim alanına girmiyor, biliyor musunuz? Ha ha ha. Hadi herkes yat alsın. Lay lay lay. Lay lay lay.
Klişe örneklerden bıktınız mı?
Herkesin yatı olsun.
Başka bir örnek mi istiyorsunuz? O zaman bu harika videoyu izlerken kullandığınız internet faturasında alakasız bir şekilde bulunan deprem vergisinden bahsetmek istiyorum.
Elmas.
Peki işsizlik maaşından damga vergisi alındığını biliyor muydunuz? Ya da teknolojik bir ürün aldığımız zaman vergilerle bir tane de devlete aldığınızı biliyor muydunuz? Amerika'nın ürettiği telefonu Türkiye'den alırken Kültür Bakanlığı payı, TRT bandrol ücreti gibi mantıksız vergiler ödediğinizi biliyor muydunuz? Peki ya son olarak yaşam mücadelesi için gerekli olan ekmek, su, ilaç gibi ürünlere de vergi
Yat bize gelmez oğlum, biz fakir. Bize atma, bizi beğenmezler evlat. Bizi koyma lan.
ödediğinizi biliyor muydunuz? Uyanın oğlum. Artık öğrenme vakti geldi. Ne? Hala mevcut vergi sisteminin saçmalıktan ibaret olduğuna ikna olmadın mı adamım? Lanet olsun birader. Seni bu konuda muhalif yapan nedir? Neyse. O zaman sizlere S partisinden arakladığım Türkiye'nin ilk mantık gerektirmeyen yarışmasıyla durumu özetleyeyim. Yusuf Kayaalp'in sunuculuğunu
S partisi mi? O parti. Ya YouTube'a bu yüzden biraz sevmiyorum. Tabii ki Yusuf'un bu parti ismini neden zikretmediğini bilmiyorum ama yani parti ismi bile söylememek Bana bir tık şey geliyor yani. Niye amık? <laughs> Da ne diyorsun dayı?
Ödendiği ve zeka gerektirmeyen kim vergisini bilmek ister
Partiyi sevmediği için de söylemiyor olabilir. Tabii ki. Hayır, genel olarak YouTuber'ların özellikle hani göz önünde olan YouTuber'ların apolitikliğinden bahsediyorum.
başlıyor. Konuğumuz Osmanlı ajanı olan Hıdır Bey. Hıdır Bey, Türk olduğunuzu kanıtlamak için yarışmaya hoş geldiniz. İlk sorumuzla
Adamın sponsoru var, kıskanıyorsun değil mi?
başlayalım. Hangi önemli ihtiyacımızın KDV oranı daha yüksektir? A. Lüks çanta, B. Smokin, C. Tekne, D. Bebek bezi. A. Lüks çanta, son kararım. Dostum mantık arama dedim sana. İlk soruda elendin. Verebileceğin en mantıksız cevabı ver. Yani doğru cevap tabii ki de bebek bezi.
Bebek bezi.
Biz size yine de bir şans daha vermek istiyoruz. Kayaalp izleyicilerin hatırına. Aşağıdakilerden hangisi özel tüketim
Ülkücü Adolf Hitler mi bu? Sanki gibi. Berlin Ülkü Ocakları çıkışlı.
vergisine tabidir? A. Pırlanta, B. Mutfak tüpü, C. Yat, D. Elmas. Verebileceğim en mantıksız cevap B. Mutfak tüpü. Harikasınız efendim. İlk doğru cevabı verdiniz. Tamamdır ya, çözdüm olayı. Mal olmak gerekiyormuş. Şükürler olsun ki pek fazla zorlanmayacağım. Hangi taşıt için alınan yakıtın içerisinde özel tüketim vergisi bulunmaz? A. Kamyon, B. Traktör, C. Otobüs, D. Gemi. Bir mal olsaydım ki bu konuda çeşitli söylentiler var. Ama bu soruya kesinlikle D derdim. O zaman mal olmaya devam edin efendim çünkü doğru cevap. Evet dostlarım, günümüz vergi sistemi aynen bu konsepte birebir işliyor. Yani sorular zordu ama cevaplar mantıksızdı. Bilmediğimiz vergi var ama ödemediğimiz vergi yok. Türkiye gibi 3. dünya ülkelerinin ekonomik olarak başı sürekli batılı devletler tarafından dertte olduğu için ülkeye ayakta tutan yegane güç milli duygular değil, vergidir.
<laughs> Mehmet Ali Bey yardımcı olun biraz.
Yani kısacası demek istediğim bugün Türkiye'nin ekonomisinin ayakta kalmasının en büyük sebebi vergidir dostum.
Mehmet Ali Bey.
Bu konuda mütabık kaldıysak sizlere bu harika videoya like atma şerefini verebilirim.
Doğru.
Neyse, hatta Türkiye vergiler sayesinde üretenlerden daha çok kazanan bir ülke. Bu da başka bir ticaret kafası. Yani vergi sistemi Türkiye'de öyle bir işlemiş ki karşı tarafın hakiki Türk olduğunu öğrenmek istiyorsanız vergileri saymasını isteyiniz. İnanın bu durum İstiklal Marşı'nı okumaktan daha zor bir şey. Hatta bunu yapmaya çalışırsanız yan etkisi olarak beyninizde bir verkmör oluşabilir.
Canım Rainbow çekti ya.
Ben yine de sizlere Yusuf Kayaalp olarak Türkiye'deki vergileri sayacağım.
Dertleştim.
Lütfen 18 yaşından büyük yani hayatın sillesini yemeye başlayan bireyler videoyu direkt atlasın.
Bir glass.
Sağlığınız için size sesleniyorum. Yok, duymak istemiyor musunuz? O zaman hazırsanız başlayalım. Yıllık gelir vergisi, zira kazanç gelir vergisi, gelir vergisi, gelir götürü ticari vergisi, kurumlar vergisi, gelir geçici vergisi, kurum geçici vergisi, varlık vergisi, fon payı, spor ve sağlık hizmetleri vergisi, akaryakıt tüketim vergisi, mülge maden fonu, pişmanlık zammı, e-katkı payı, özel işlem vergisi, faiz vergisi,
Oo.
Çoğunu ödüyorum lan bu arada.
Vergi yargı araçları, kanuni faiz, emlak vergisi, ek gelir vergisi, net aktif vergisi, gümrük vergisi, kurum petrol geçici vergi, katma değer vergisi, petrol ve doğalgaz ürünlerine ilişkin özel tüketim vergisi, şans oyunları vergisi, götür ekonomik denge vergisi, elektrik ve hava gazı tüketim vergisi, veraset ve intikal vergisi, ek taşıt alım vergisi, motorlu taşıtlar vergisi, motorlu taşıtlar ek vergisi, taşıt alım vergisi, özel iletişim vergisi, dış seyahat harcamaları vergisi, mera fonu istihsal vergisi.
Yeter! Ne olur biri bu adamı durdursun.
Beyniniz error verdi biliyorum ama bu saydığım 38 verginin dışında resmi olarak tamı tamına 335 tane daha vergi var. Sizlere burada kıçımı yırtarak açıklama yapmayıp videoda sadece vergileri saysaydım, benim konuşma tarzımla size bu videoya 15 dakika, Ceza'nın konuşma tarzıyla 12 dakika ve Ben Fero'nun tarzıyla bir asırda anlatırdım. Fakat vergi deyince aklınıza mevcut hükümet gelmesin gençler. Tamam, birçok vergide onların parmağı var ama bunlardan en önemlisi olan KDV ta 1980'lerde Türkiye'ye geldi. Eğer hazırsanız bu sefer de sizlere Türkiye'nin vergi tarihini anlatayım. Kısacık bir şekilde. Bir şeyler anlatmak bizim işimiz. Vergi Osmanlı döneminde de var olan lanet bir şeydi.
AKP'li değilim ama.
Osmanlı Devleti'nde vergi devletin finansal ihtiyaçlarını gidermek için padişah tarafından konulan yükümlülükleri ifade ederdi. Osmanlı ekonomisinin dayanağı tarım olduğundan üzerinden vergi alınan kaynakta
Bu arada ben vergiye karşı değilim. Vergi alınır. Lakin dolaylı vergilerin insanın bu kadar canını çıkartacak durumda olması, üzerine de vergilerdeki saçma düzenlemeler, bu işte yatta vergi olmaması ama bebek bezinde olması gibi. <clears throat> Ne yeni yeni her zaman yeni yeni vergiler eklenmesi insanı çileden çıkartıyor ya. Bir yerde bırak yeter diyorsun artık.
ağırlıklı olarak tarımdı. Tarıma dayalı olan bu vergilerden bazıları ispenç vergisi, resmi çift,
Abi biz Osmanlı torunuyuz öyle deme ama ne demek dedemin kafasına Yeniçeri basıp zorla tahılını götürüyordu ya. Öyle deme be. Hayır. <clears throat> Wow, Zio Gaming 100 lira göndermiş.
resmi nim ve
Ne demek sponsorum yok demiş. Bana bakın lan. Kullarım, tebaam. Bu adamlara iyi bakın. <laughs> Bu adam ya bu arada bir şey söyleyeceğim. İşin şakası bir tarafa, Zio çok teşekkür ederim öncelikle abi. O bir meme artık kanalda. Hani benim 10 tane sponsorluğum olsa da biz burada oturup hiç sponsorluğumuz yok diyeceğiz. Zio Orta Doğu ve Balkanların, <laughs> hatta Avrupa'nın iddia ediyorum en iyi koltuk markasıdır. Aksini iddia eden belinden aşağısı toprağa gömülüp taşlanma riskiyle karşı karşıya <laughs> kalır. Evet, cidden çok iyi. Zio benim yeni sponsorum değil. Bu arada evet bizimkilere yeni sponsor oldular ama Zio yaklaşık 1,5-2 senedir falan, ya 1,5-2 seneye yakın süredir biz Zio ile beraber çalışıyoruz. Zio'ya oturuyorum. Rahatlığını zaten tartışmayacağım. Söylememe gerek yok. Bir taraftan da hayatımda gördüğüm en kullanıcı dostu firmalardan birisi.
Yani çünkü kendi tarafımdan anlatayım şöyle. Normalde markalarla konuşursun. İşte sana şunu yap derler. Sen bunu yaparsın. Sana ürün gönderirler. Tanırsın, üretimler falan. Zio'yla ben sponsor olduğumda yanlış hatırlamıyorsam Zio'nun sahibi kendi arabasıyla benim koltuğumu eve getirmişti falan. Ya o mükemmel <laughs> bir şey. Yani gerçekten çok iyi. Aşırı samimi. Yani o yüzden kullanıcı dostu tarafında da çok iyiler. Allah Zio'ya zeval vermesin. Adam mükemmel rahat bir koltuk. Yemin ederim bel ağrılarımı sonlandırdılar. Teşekkürler Zio. <clears throat> Zio'nun sitesinde fotoğrafım var. Kaliteli, yakışıklı adam lazım. Teşekkürler Zio. Zio'ya oturun. Tamam kanka yeter. Arkadaşlar istersen burada 4 saat boyunca oturup aynı şeyi yapabilirim. Zio'nun sitesi mi çöktü? Abi geç, kusura bakmayın. <laughs> Özür dileriz. <laughs> Abi bir hemen bir bakım yaptırabilirsek. <clears throat> Arada oluyor öyle. Biz geçen Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin sitesinde çökerttik yanlışlıkla. <clears throat> Dur bakayım. Abi çökmüş. <laughs> Bir çalışabilirsek üstünde. Sponsorluk gitti lan. Neyse devam ederim.
Ve resmi dönümdür. Bu ne lan? Bu vergiler Tanzimat döneminden sonra birçok yeniliklerle değişti. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu zaman da işler 2. Dünya
Aa, purplebixi koduyla %10 indirim var bu arada. Teşekkür ederim. purplebixi kodunu kullanarak %10 indirime sahip olabilirsiniz Zio'da.
Savaşı'nda biraz boka sarmıştı. Ülke hatta dünya büyük bir buhranın içine düşmüştü. Bu yıllarda ise ihtiyaç daha da artmış ve bunun üzerine savaş döneminde aşırı kar eden tüccarları vergilendirmek için varlık vergisi, tarımsal kazançları vergilendirmek için de toprak mahsulleri
Yakında purplebixi koduyla vergilerde de indirim olacak. Hemen geliyorum.
vergisiyle aynı muamele vergisi getirilmiştir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşan bu karmaşık vergi yapısını düzene sokmak amacıyla 1949 yılında Gelir Vergisi Kanunu kabul edilmiştir. 1984 yılına girdiğimizde ise Türkiye KDV ile tanışmış ve büyük kabus bundan sonra başlamıştı. Bu kabusun üzerine de çilek sosu olarak 2002 yılında özel tüketim vergisi konmuştu. Günümüzde KDV ve ÖTV gelirleri bütün vergilerin yarısından fazladır. Yani Türkiye'nin bugün ayakta kalmasının en büyük sebebi KDV ve ÖTV'dir. 2019 yılında Türkiye'de 700 milyar TL vergi toplanmıştır. Fakat bugünkü vergi sistemi pek adil bir sistem değil.
Oh.
Neden mi? Hemen anlatayım.
Oh.
Yine kısa bir şekilde. Bugün
Koltuğun linkini ver de bakalım. Bakamazsınız, siteyi çökerttiniz çünkü amına koyayım. Ama şuradan gösterebilirim şöyle. Zio'nun kendi sitesinden alırsanız purplebixi koduyla %10 indirim var dediğim gibi. Kolları ileri geri sağa sola hareket ediyor. Bel desteği gayet detaylı. Kafa desteği mükemmel. Bu kolluk yaptılar yeni. Dirsek koruması. O bayağı iyi bu arada. Onu eğer koltuğu alacaksanız onu da alın.
Bu şekil. Geriye falan da yatıyor evet. Ya ha şöyle bir şey var. Bak izliyor, ağlayacağım. Sedat Gil'in koltukları geri yatıyor. Ben bunu 1,5 sene önce falan aldığım için sizden benimki geri yatmıyor. Ya şu kadar yatıyor bu böyle. Ama ben tam yatmıyor. Ben burada uyumak <laughs> istiyorum. Benimki çok yatmıyor abi. Bir şey yapsak mı? Hı? <laughs> Hiç mi? <clears throat> Derde bak. Siyasetçi adam bükülmez. Aynen öyle be.
Bugün büyük bir şirketin CEO'su ile asgari ücretle çalışan bir birey aldığı teknolojik ürün ya da gıda, aklınıza bilimum ne tür eşya gelirse gelsin
Adamlara VIP ver bari. Kullanıcı hesaplarını Zio Gaming mi direkt? Vereyim, göremiyorum ki, anasını şey yapıyorsunuz chat'in. Zio Gaming mi direkt abi, Donate'de geldiği gibi şu an kullanıcı hesabı da. Abi bana yazsanıza ya şeyden. <laughs> WhatsApp'tan Zio Gaming Club, tamamdır, hemen hallediyorum. Slash VIP. Görmedim yazdıklarını çünkü. Heh, şu andan itibaren görüyorum abi. Görürüm muhtemelen yani başınızda bir çıkacağı için. Şişe açtım.
ortalama olarak aynı vergi öderler. Hatta CEO yat alırken ÖTV ödemez. Vermiştim örneğini. İşte buna biz adaletsizlik diyoruz. Siz ne dersiniz bilemem. Yani bugünkü vergi sistemi orta direk ve alt kesimi oldukça zorlamaktadır. Vergilerin bu yüksekliğinin en büyük sebebi de tabii ki defalarca kez vurguladığımız üretmek değil de tüketmektir. Tüketicilik kendi başına bırakılırsa vergiye yol açar ve vergi de zamma. Bu arada tarihi oyun sever misiniz sayın dostlarım? Evet mi?
Hayır sevmeyiz, teşekkür ederim.
O
Oyuncu koltuklarında ÖTV var mı? Kesin vardır. Yani bilmiyorum var mı ama kesin vardır. Koltuk mu? Neye oturuyorsun lan? O özel tüketim vergisi. Git tabureye otur. <clears throat> Diş macununda bile ÖTV var. Maalesef. EU4 oynamayı denedim mi? Bayağı uzun süre